Konuşuruz.
Evet, şimdilik uçaktayız. Çankırı'daki uçakta. Sürüyoruz, uçuştayız. Dışarıyı görüyorsunuz.
Önceden şu kol bozuktu bak. Direksiyon seni görüyor musun? Kesmişler, bir tane koymuşlar yapay olsun.
Evet. Mürettebat ve gaz, fren hepsi mevcut. Buradan gazımız. Semalarda uçuyoruz evet efendim sayın seyirciler. Bizim uçağımız tabi kaptanımızın yanında kimse olmadığı için. Bir manevra yapayım. Aynı Doğan SLX gibi. Görüyorsunuz.